Sürgünden sonra aileden ilk doğan şehzade olarak, bir erkek olarak ben doğdum. İstanbul ve Fatih doğumlu. Bütün okul eğitim hayatım buraya kadar geldi. Okul dönemimde bile ilkokul ikiye giden bir öğrenciye, düşünsenize tahtaya bir şey yazıyor ve bir öğrenci kalkıyor diyor ki hocam bu, bu kim oluyor, nedir bu? Bize bir anlatır mısınız? Hoca onu tahtada anlatırken ben de izin istedim. Dedim ki hocam dedim müdahale etmek istiyorum. Bu ne demekti acaba? Bu böyle değil de bu böyle değil miydi dediğimde bir öğrenciye bakın verdiği cevap şu. Sen vatan hainin torunusun, sen ne anlarsın? Bakın bir hafta boyunca aile büyüklerime bunu anlatamadım. Babamıza anlatamadım. Annemize anlatamadım. Abime, ablama, ailedekilerime hiçbir şekilde anlatamadım. Nasıl anlatayım? Nasıl anlatayım? Ve bir hafta boyunca içimi içime yedi. Tabii ki fark ettiler. Ne oldu da hani bize bunu anlat. Ne oldu da sen sıkıntın var artık. Ben durumu izah edince tabii hep çekindim. Yani böyle düşünsenize ilkokul ikiye giden bir çocuk nasıl bunu anlatabilsin? Çok zor dönemler yaşadık.
Çok zordur yani böyle.